Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Almanya'da motosiklet almak ya da ben bu motosikleti Almanya'da nasıl alabildim ya da nasıl aldım? Ben bu motosikleti şu an e, Türkiye'de çalışıyor olsaydım acaba alabilir miydim diye adlı bir video yapacağım. E, zaten aslında cevabı herkes biliyor. Yani tabii Türkiye'de zenginsen alırsın. Yani dünyanın her yerinde zenginliğin zaten hayatta sıkıntısı yok. Sıkıntısı olan gariban. Bugün de hava on üç derece gösteriyor. Hafif güneşi gördüm, hemen çıktım dedim şu rodajı bitireyim. Evet arkadaşlar, neyse onu geçelim, gelelim konumuza. Ee, biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz, bilmiyorum. Ben de aslında tam olarak bilmiyorum. Ee, Almanya'da M T sıfır dokuz dokuz bin yedi yüz euro. Her şey içinde işte normalde yurt dışından gelen araçlar vergi ödüyor. Ee, o da içinde. üç yüz dört yüz küsür euroya yakın bir yurt dışından araç soktuğunuz zaman Almanya'ya vergi ödüyorsunuz arkadaşlar. Yoksa dokuz bin dört yüz gibi bir fiyatı var. E, K D V falan dahil. Neyse dokuz bin yedi yüz euro arkadaşlar. Ben bunu satın aldığım e, satıcıda ömür boyu garanti yaptım. Çok ruh hastası bir dükkan. E, yani ömür boyu garanti içerisinde işte ne var? E, şanzıman, motor, elektronik aletler mesela. Ömür boyu yani her ne sıkıntı çıkarsa çıksın e, kilometresine nazaran e, o satıcı her şeyi yapmak zorunda. Yani otuz bin kilometreye kadar her şeyi yüzde yüz ödüyor. otuz ile altmış bin kilometre arası işte yüzde seksen falan filan ödüyor. Çarçurt neyse ona ayrı bir video yapacağım. Orayı zaten kesinlikle gidip çekmek istiyorum. Ee, fakat kendimde o, o göz güveni hala bulamadığım için yapamadım. <laughs> Ee, acayip büyük bir yer. Yani adamların direkt iki bin tane motoru var satışa sunulmuş. Yani bütün markaları satıyor. Neyse. Dediğim gibi dokuz bin yedi yüz liraya ben bu motosikleti orada aldım. Orada bir de sekiz yüz doksan C C olduğu için bu motor dokuz yüz C C altına bana bir indirim yaptılar. iki yüz doksan euroya da bir e, ömür boyu garanti yaptım. İçinde mekanik, elektronik her şey var. Tabii bu fren, hani fren aşındı, hava filtresi, yağ filtresi gibi şeyler değil. İşte şanzıman olur, motor olur, e, elektronik aletler olur. E, ben bu motosikleti cebimde o zaman üç bin euro para vardı. Bana söz verdiler. İşte Mayıs ayında sipariş etmiştim ben bu motoru. Ee, bana dediler iki ay sonra gelecek, gelmedi. Yazın işsizdim. İşsizken bu motoru alıp e, Avrupa turu falan yapmak istiyordum. Eylül'ün sonunda geldi arkadaşlar motor. Daha iki yüz kilometrede. Daha rodaj bitmedi. E, gezemedik. İçimizde kaldı. İçim, yani hevesimizi atamadık. Neyse. Geri kalan bu parayı da yani on bin yüz euro mu ne oldu işte o garantiyle beraber.
Ee, üç bin eurosunu nakit ödedim. Geri kalan kırk sekiz ay taksit yapıyorum. Ve motora aylık ödemem gereken fiyat, yani yanlış hatırlamıyorum da şöyle yani yanlış söylemek istemiyorum, tam hatırlamıyorum. Yanlış cümle oldu. yüz elli dokuz ya da yüz altmış dokuz euro, yani öyle bir şey, on euro yirmi euro toleransım olsun yani. Ee, o fiyatta aldım ben bu motosikleti, aylık ödüyorum. Şimdi ben burada ne kadar kazanıyorum da ne kadar ödüyorum. Bunu artık herkes biliyor da ee, eskiden ben bunları dediğim zaman millet bana hain falan filan diyordu. Artık o tipler şey oldu. Kanka haklıymışsın ya, amına koyayım çok kötü ya falan filan demeye başladılar. Ee, ben arkadaşlar burada çok basit bir iş yapıyorum. Ben kendim makine teknikeriyim. Ee, şöyle söyleyeyim, evliyim. Kira miram hiçbir şey yok. Ee, hiçbir giderim yok. Sadece telefon faturalarım var, yediğim var, araçların vergisi var. İşte iki araba var, üç mot-, iki motosiklet var. Ee, yani iki bin üç yüz euro maaş alıyorum ve e, ben bu işimden memnun değilim. Yani az kazandığımı düşünüyorum. Çünkü Almanya'da da gerçekten büyük bir enflasyon oldu. Yani bütün dünyada enflasyon oldu bu koronadan sonra. E, ve ben maaşımın kaçını, yüzde onu mu diyelim artık, yüzde yedisini sekizini bu motoru alıyorum ve sıfır motor. Ben mesela Türkiye'de de aynı işi yapıyordum arkadaşlar. C N C operatörüyüm diyelim. E, başka işlerde de çalıştım burada ama e, şu an işimden memnunum. Yani az kazanıyorum. Daha çok paralar kazandım. Yani bir otomobil firmasında çalıştım. Full gece çalışmıştım. üç bin beş yüz euro net kazanmıştım. Ama yolum uzaktı. Gece vardiyası çalışıyordum falan filan. Artık gece vardiyası çalışmak istemiyorum. Ee, burada ben gece vardiyası çalışmıyorum. İki vardiya çalışıyorum. Ee, iki bin üç yüz lira yetiyor. Evime de çok yakın. Yani yol masrafım falan filan da var. Yok. E, var dedim, pardon, yok. Eee Yani maaşımın yüzde sekizine sıfır bir motosiklet aldım. yüzde onu desek iki bin üç yüz iki yüz otuz liraya, yüzde yedi sekiz işte, neyse yüzde on de. Hadi vergisini falan sigortasını da katalım içine. Yani ben Türkiye'de de aynı işi yaptım bir Amerikan firmasında. O zaman ee, tabii Türkiye bu kadar kötü değildi. Kötüydü. Genel olarak Türkiye bence ben doğduğumdan beri hep kötü. Gerisi beni ilgilendirmiyor zaten de. Osmanlı zamanına <laughs> falan gitmeyelim yani. Hep kötüydü. Alım gücümüz zaten düşüktü yani. Ee, ben bildim bileli düşük. Şu an daha da düşük. Ee, ben bu motosikleti Türkiye'de bir Amerikan fabrikada çalışıyordum. Delphi Diesel diye İzmir'de. Serbest bölgede. Vergiden muaftık orada falan filan. İşte Euro'nun işte üç bin lira, üç lira olduğu zaman falan üç bin lira falan maaş alıyorum. Yani kıçımı yırtıyordum arkadaşlar. altı gün çalışıyordum. Burada beş gün çalışıyorum. üç vardiya çalışıyordum.
altı makine, <laughs> yirmi makineye bakıyordum bazen. Burada iki makineye, bazen bir makineye bakıyorum çoğu zaman. Bazen iki makine, bazen hiçbir iş yapmıyorum falan filan. Daha bir rahat çalışıp daha esnek saatlerimiz var. Baskısız bir ortamda çalışıyorum ve daha çok para kazanıyorum. Neyse şimdi ben hala diyelim o zaman bin euro kazanıyordum. Şu an seksen o fabrika bin euro ödemez maaş da. Ee, diyelim ki bin euro kazan, on bin T L abi yüz seksen, yani nasıl söyleyeyim, şu an benim orada alacağım en fazla para altı bin yedi bin liradır ve altı bin yedi bin liraya Türkiye'de M T'yi alabilir miyim? Bence alamam. Şu an M T'nin fiyatını da bilmiyorum yani sürekli artıyor. Yani uzun lafın kısası, yani herkes biliyor artık da hadi bir de ben dillendireyim. Ben maaşımın aynı iş Türkiye'de, ben doktor değilim, mühendis değilim, vasıflı bir insan değilim. İşçiyim. Türkiye'de de işçi olacaktım. Burada da işçiyim arkadaşlar. Yani bazı insanlar şey yapıyor. Adam Türkiye'de mesela iyi bir mühendis abi. Adam geliyor burada postacılık yapıyor. Yani saçma. Ee, belki mühendis olarak iyi olmadığı için burada onlara geliyor. Hani şey yapmak istemiyorum ama ama ben Türkiye'de de iş, hani bazıları diyor ya işte ya orada milletin bokunu temizleyeceksin. Yani ben Türkiye'de de milletin bokunu temizleyecektim. Burada da milletin bokunu temizleyeceğim. Öyle düşünelim yani. Hani değişen bir şey yok. Benim için ben okumuş vasıflı bir insan olmadığım için e, aynı işi yapıp daha iyi kazanıyorum. Daha iyi bir hayatım var yani. Daha da huzurluyum arkadaşlar. Sabah kalkınca enflasyon mu olmuş, darbe mi olmuş, ülke yıkılmış mı, satılmış mı? Her ne eksik var işte, kimse yok. Pazar günü görüyorsunuz arkadaşlar. Bir Allah'ın kulu yok ortalıkta. Ya çok da tiki miki değil yani artık. Yani umurumda da değil yani. Ortam dediğinde ne yani? Gidip de nargile içmek mi? <laughs> Olmasa da olur yani. Önemli olan huzur. Yani yarın bir gün çoluğum çocuğun olduğu zaman bana ana avrat sövmesin yani. Evet, dediğim gibi bu motoru yüz elli dokuz euroya aldım aylık. Ödemekte de hiçbir sıkıntı çekmiyorum. Hatta bu yüz elli dokuz yüz altmış dokuz euro olmasının sebebi de şöyle arkadaşlar. Ben kaza falan yaparsam, işsiz kalırsam e, ya da öldüysem, motorumun öldüm diyelim bu e, bir şekilde. Yani sigortam var. Öldüm mü arkadaşlar, e, motorumun borcu tamamen bitiyor. E, işsiz kalırsam on iki ay kredimi banka ödüyor, sigorta ödüyor. İşte iş, çalışamayacak duruma gelirsem de işte bir sürüsü üç tane de sigorta var içinde. Sakat kalma, çalışamama, işsizlik gibi durumlarda da belli başlı ödemeler yapıyor. Yani yüzde ellisi falan ödeniyor, öyle söyleyeyim. Ondan yüz elli yoksa yüz otuz yüz kırk euro falan gibi bir şey ödemem lazımdı. üç bin euro nakit başta ödediğim için. Yani burada tamir masrafları falan daha çok. Niye sıfır bir motor aldım? Ben öyle mekanikten çok iyi anlayan bir insan değilim. Ee, dedim uğraşmayayım ya, ne gerek var, al bir sıfır. Bir de hani e, son teknoloji olduğu için e, bayağı güven.